Şimdi otomatik ölçüm yaptığımız kovan zaten kendisi belli aralıklarla uyanıp e, internete bağlanıp veri tabanına verileri yolluyor. Peki manuel olarak takip ettiğimiz kovanı nasıl kaydedeceğiz, nasıl takip edeceğiz? E, kovanın başına gidip, çünkü manuel kendisi e, bir şey yapmıyor, kendimiz ayarlamamız gerekiyor. O noktada onun soketine, önce bu ana kovanımızın soketini çıkartıyoruz. Diğer ölçmek istediğimiz kovanı takıyoruz ama ondan önce e, buna uzun basarak manuel ağırlık ölçümü menüsüne giriyoruz. Soketi taktık. Az önce dara almıştık. Bu yeni kovan. Şimdi diyelim bu dara işlemi bir kere yapılan bir işlem. Sürekli yapmamız gerekmiyor. Şimdi diyelim ölçümünü aldık. Yani o gün için ölçümü yapmak istiyoruz. Uzun bastığımızda hafızasına kaydediyor bir dosya olarak. Buluta ayrı bir bölümde yazıyor. Bunları ayrıca bulutla ilgili kısımda anlatacağım. Diyelim gittik ikinci, üçüncü menülerden ilerleyerek işte istediğimiz kovanın soketini takıp uzun bastığımız takdirde oraya kayıt yapacak. Yani hem hafızasına hem de veri tabanındaki yerine kayıt yapacak. Bu bu şekilde manuel bir sistem. Şimdi tekrar eskiye dönmek istediğimizde çift tıklıyoruz ve normal kovanımızın takip ettiğimiz, sürekli takip ettiğimiz kovanın ağırlık e, konnektörüne takıyoruz ve o artık kendi otomatik takibatına devam ediyor.